Kanada ayağını sonunda bitirdik. Ee, Ankara'ya geleceğimiz için hepimiz çok heyecanlıyız. Bugün sahada muhteşem bir e, müda- mücadele ve e, savaş vardı. Bu savaşı ve mücadeleyi sonunda verebildiğimiz için, finallere yaklaşmadan takımın bu güveni kazandığı için e, çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. Yenildik ama dediğim gibi çok keyif aldığım ve çok eğlendiğim bir maçtı. Sonuna kadar savaştığımızı düşünüyorum. Bazen yenilebilirsin de, kazanabilirsin de. Bunlar pek önemli değil ama sonunda hissettiğimiz ve takım olarak kazandığımız şey bizim için çok önemliydi. Ankara'da bütün biletlerin satıldığını duydum. Ee, tekrardan Ankara seyircisi önünde bu taraftarla birlikte bu savaşı ve mücadeleyi devam ettireceğimiz için çok mutluyum. Türk e, milleti her yerde, her zaman bizi desteklemeye her koşulda geliyorlar. Onlara buradan şükran ve teşekkürlerimi iletiyorum. E, bizi hiç yalnız bırakmadılar. E, burada da evimizde gibi hissettik. E, Ankara'da görüşmek üzere.